Balıkesir'in Dursunbey ilçesinde minibüs ile süt tankerinin çarpışması sonucu yedi kişi hayatını kaybetti, on dört kişi de yaralandı. Dursunbey Kepsut Karayolu Naipler Mahallesi yol ayrımı mevkisinde sürücülerin kimlikleri henüz tespit edilemeyen minibüs ile süt toplama kamyonu çarpıştı. Kazada yedi kişi yaşamını yitirdi. Kaza yerinde çok sayıda jandarma, polis, itfaiye, AFAD, UMKE ve yüz on iki acil sağlık ekipleri görevlendirildi. Yaralılar Dursunbey ve Kepsut ilçelerindeki hastanelere kaldırıldı. Kazada yaşamını yitirenlerin cesetleri hastane morglarına götürüldü. Minibüstekilerin Balıkesir'deki düğüne katılmak üzere Dursunbey'den hareket ettikleri öğrenildi. Kazaya karışan araçlar vinç yardımıyla kaza yerinden alındı. Ulaşım tek şeritten kontrolü sağlandı.